Merhabalar arkadaşlar. Bugün hedef kitle istatistiklerini inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda kendiniz hedef kitleyi nasıl belirlersiniz bundan bahsettik. Şimdi ise Facebook'un bize verdiği veriler ile hedef kitle nasıl belirlenir bunu konuşacağız. Sol tarafa hedef kitle istatistikleri kısmına bastığımız zaman aşağı doğru kaydırdığımızda analiz ve raporlama kısmı var. Buradan hedef kitle istatistiklerine bir defa bastığımızda bu sayfa karşınıza çıkacaktır. Buradan hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Örnek veriyorum ki bir saat satıcısınız ve Amerika'ya saat satıyorsunuz. Saat dedik. Ve demografik alanlara tıklayacaksınız. Karşınıza belli bir oranlar gelecektir. Amerika'da yaşayan saatle ilgilenen kişi sayısı 15 ila 20 milyon kişiymiş. Buradan baktığımız zaman %56'sı erkek, %44'ü kadınmış. Ve yaş olarak da aşağı yukarı 24 ila 54 yaş arası bizim için uygun bir kitle gibi gözüküyor. Sonrasında ne yapabilirsiniz? Benim size önerim bir Excel sayfası açın. Drive'dan açabilirsiniz veya normal Microsoft üzerinden açabilirsiniz. Hedef kitle kısmı boyut ve iyi ve kötü şeklinde ben 3'e ayırdım. İyi ve kötü dediğim kısım hedef kitle analizlerinizi yaptıktan sonra o hedef kitle sizin için çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu test ettiğiniz yer. O şimdilik boş kalabilir. Sonrasında şu şekilde söyleyeyim. Hedef kitle kısmına mesela diyelim ki saat. Hedef kitlemiz 20 milyon kişi mevcut. İyi kötü kısmı boş. Sonrasında ne yapabilirsiniz? Hedef kitle kısmına geliyoruz. Buradan saat dedik. Sayfa beğenilerine tıkladık. Burası zaten can alıcı noktamızdır. Buradan şu listeyi uzatabilirsiniz. Karşınızda bu şekilde yani alaka oranları, hedef kitle, Facebook yakınlık tarzında bir oranlar gelecektir. Burayı nasıl okuyabilirsiniz? Birinci sıradan aşağı doğru sizin için alaka düzeyi vardır. Yani mesela alaka düzeyi 14 olan sizin için daha iyi diye bir durum yok. En üstteki sizin için daha mantıklı olacaktır. Özellikle önerim ilk 10'unu kullanabilirsiniz. Tabii ki Facebook hedefletiyorsa. Mesela diyelim ki bu sayfa bizim için uygun. Tıkladık, baktık, tüm varyasyonlar bize uyuyor. Ama bunu Facebook bizim için hedefletiyor mu diye bir bakmak gerekiyor. Mesela Grand Style giyim sayfasıymış. Bizim için mantıklı değil ama örnek olarak vermiş oldum. Hedeflemesi de önemli. Mesela diyelim ki Alt Drive yazıyor.
Alt Drive. Mesela şuradaki kitleyi hedeflemedi gördüğünüz üzere. Yani tüm gösterdiği kitleleri, sayfa beğenilerini hedefleyecek gibi bir kayda yok. Buradan sizin hedefleyip hedeflemediğini tek tek bulmanız gerekiyor. Bunda da benim genelde kullandığım reklam yöneticim ile, yani buraya da yazmışız. Burada yani bu hedef kitle kısmı ile bir önceki anlattığım videoda bu hedef kitle istatistikleri kısmını ben genelde yani beraber kullanırım. İkisini de tek tek kullanmam. Burada nasıl bir şey yapıyorsun derseniz de mesela diyelim ki saat. Saat dedik. 24-54 yaş arası dedik. İstatistiklerden bakmıştık. Oradan faydalandık. Burayı da Amerika yapalım. Evet. Aşağı doğru geldiğimiz zaman öneriler kısmı var. Önerilere bir defa tıkladığınızda aşağı taraflarda büyük ihtimalle markaların, ürünlerin yani isimleri gelecektir. Mesela Rolex bir saat markası. Mechanical hani Watch bir saat markası. Casio bir saat markası. Bunları tek tek bakabilirsiniz. Mesela diyelim ki buradan Rolex. Rolex nasıl bir kitle görmek istiyorsunuz? Buradan Rolex yazıyoruz. Rolex'e tıkladığımız zaman demografik olaylar diyorsunuz. Buradan 5 ila 6 milyon civarında Rolex'e ilgilenen, yoğunluğunun erkek olduğu bir kitle varmış. Mesela aşağı doğru inip bakabilirsiniz. Genelde hani üretim yapan kişiler, yöneticiler, yani normal olarak çünkü pahalı bir saat, onlar biraz daha ilgileniyormuş. Mesela evli kişiler daha fazla ilgileniyormuş. Üniversite mezunu kişiler, üniversitedekiler daha fazla ilgileniyormuş. Yani özellikle bunlara dikkat edebilirsiniz. Ayrıca ince bir detaydan bahsedeyim. Mesela diyelim ki Amerika'daki Türkçe konuşan kişileri ele almak istiyorsunuz. Aşağıdaki gelişmiş kısmından dil var. Buradan Türkçe dediğiniz zaman Amerika'daki Rolex saatleri gelen, mesela diyelim ki 24-54 yaş arasındaki Türkçe konuşan kişileri hedefleyecektir. Buradan Türkçe seçtiğimiz zaman. Ama şu an böyle bir şeye gerek yok. Veya daha fazla daraltmak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Bu da çok sık bilinmeyen ama benim kullandığım stratejilerden bir tanesi. Buradan konum kısmına basıyorsunuz. Burada mesela Şuna bir defa seçilen hedef kitleye bir defa tıkladığınız zaman sizin ürününüzle, mesela diyelim ki Amerika'ya satış yapıyorsanız Amerika'da hangi bölge daha çok ilgileniyor? Mesela New York fazla ilgileniyormuş. İşte Los Angeles fazla ilgileniyormuş. Miami fazla ilgileniyormuş. Bunları çıkart, sadece bunlara girebilirsiniz. Bunun faydası nedir peki? Mesela tümü diye açtığım zaman benim Rolex saatimi buradan hani bu kısım almayacaktır. Çünkü %1'lik bir kısım. Bunlara reklam göstermenin pek bir mantığı yok. Bunları hariç tutup sadece %1 ve üzerine alabilirsiniz. Veya sadece %4'lük kısımdaki bu New York'a çıkabilirsiniz. Bu da bir seçenektir. Sağ kısmında da hareketler kısmı var. Burada da son 30 günde yani bir kişinin ortalama yaptığı olaylardan bahsediyor. Mesela tıklama oranı biz normalde aşağı yukarı 30'dan yukarısına iyi deriz. Bu 43 bayağı iyi bir sayı. Bunlara da bakabilirsiniz. Gayet iyi bir orandır bence. Aşağıda mesela cihaz kullanıcılarına bakabilirsiniz. Bu ne gibi bir önem arz edebilir? Mesela diyelim ki bir telefon aksesuarı satıyorsanız cihaz kullanıcıları kısmı veya ürününüzle kim daha çok ilgilenecek buradan bakabilirsiniz veya onlara gösterebilirsiniz. Burada dediğim gibi tüm buradan aldığınız varyasyonları buradaki kısımla, yani reklam yöneticisi ile kıyaslayın. Sonra zaten en son reklam yöneticinize girip reklama çıkacaksınız. Ama kesinlikle unutmamanız gereken şey, yani bir Excel dosyanız kesinlikle olsun. Çünkü diyelim ki mesela Rolex dedik. 6 milyon kişi. Bunları bu şekilde çoğalttık. Mesela burayı bu şekilde çoğalttık. Burayı böyle sallıyorum tamamen. Bu şekilde oldu yani. Hepsi farklı farklı oldu. Şöyle düzelteyim. Farklı farklı diyelim ki 15-16 tane hedef kitleniz oldu. Buradan mesela diyelim ki iyi olanlar sadece burası. Ve diğeri tamamen hiçbir sonuç vermiyor. Herhangi bir dönüşümü yok. Hepsine de şu şekilde tıklayalım. Buradan bir şey göstereceğim. Sadece sizin 16 tane seçtiğiniz hedef kitleden 4'ü çalışıyor. O zaman ne yapabilirsiniz? Yapacağınız olay şudur. Mesela bunu siz diyelim ki hepsini 50'şer dolarla veya biraz daha ufak bir rakam 10'ar dolarla çıktıysanız bunları kapatırsınız.
Bunları hep kapatırsınız. Bunun bütçesini 100 dolar yaparsınız. 400 dolara çıkarsınız. Hem daha fazla satış yaparsınız. Daha fazla dönüş alırsınız. Hem de sizin ürününüzle alakalı olmayan kişilere hedefleme yapmazsınız. Daha mantıklı olacaktır. Deyip burada konuyu bitirmek istiyorum. Bir sonraki videomuzda da özel hedef kitleler kısmını bahsetmek istiyorum. Yani o videoyu da kaçırmamanızı öneririm. Bir önceki hedef kitle ve bu hedef kitle istatistikleri, sonrasında da özel hedef kitleler, bu üçü sizin için çok can alıcı noktalardır. Kaçırmamanızı öneririm. Ve arkadaşlar, videoyu kapatırken bahsetmek istediğim son konuda bir Facebook grubumuz var. Aşağıya linkini bırakacağım. Burada ne kazanabilirim derseniz aklınıza takılan soruları sorabilir, cevaplarını alabilirsiniz veya oradan başka insanlara faydanız dokunabilir. Karşılıklı olarak etkileşimde bulunuyoruz. Ben de aktif olarak gruptayım. Katılmanızı tavsiye ederim. Herkese iyi günler dilerim. Teşekkürler.